Merhaba, bugün size zeytinyağlı pirinç pilavı yapacağım. Ee, bunun için ölçü olarak şu bardağı kullandım. Bir bardak pirinci e, ekledim. Ondan sonra yarım saattir sıcak suda bekletiyorum. Ee, şehriye kullanacağım. Sıcak su, zeytinyağı, tuz. Birazdan görüşürüz. Şimdi zeytinyağımı ekliyorum. Ee, bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Tuza yetiştim. Tam tatlı kaşığı olmadı. Tam tatlı kaşığı olmadığı için azıcık daha ekledim. Şimdi yine göz kararı arpa şehriye ekliyorum. Yani siz ne kadar seviyorsanız o kadar ekleyebilirsiniz. Şimdi bunu kavuracağım. Şöyle ışığı açayım. Yani vegan olmasanız bile benim gibi bence pirinç pilavını zeytinyağıyla denemelisiniz. Gerçekten çok lezzetli. Ki keşke vegan olsanız. Hem hayvan dostlarımız hem dünyamız için. Tabii kendiniz için de. Ben ölçü olarak bire iki kullanacağım. Hafif pembeleşmeye başladı. Evet, şimdi buna e, sıcak suda beklettiğim, e, yıkayıp süzdüğüm pirincimi de ekledim. Bunları da biraz karıştıracağım. Pirinci kavurunca çok güzel oluyor çünkü. Ve lapa olmuyor. Muhteşem bir koku.
Şimdi iki bardak suyumu ekleyeceğim. Sıcak su. Bu da iki. Ve şimdi de kapağını kapatıp pişmesini bekleyeceğim. Çok kısa sürede pişiyor zaten. Birazdan görüşürüz. Evet. Pilav muhteşem oldu gördüğünüz gibi. Lapa olmadı, tane tane. Hem diri hem pişti. Muhteşem. Ee, ben şimdi bunun üzerine havlu kağıtla kapatıp biraz dinlendireceğim. Sonra da yanında yaptığım vegan cacıkla beraber yiyeceğim. Vegan cacık tarifini de videolarımda bulabilirsiniz. Ee, beğendiyseniz eğer kanalıma abone olursanız, arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.